Allah'ım bizi açlıkla, susuzlukla, kıtlıkla imtihan etme ya Rabbi. Varlıkla şımarıp israf edicilerden de etme ya Rabbi. Allah'ım israf edenlerimize tövbe nasip eyle. Şımarıklarımıza haya nasip eyle. Allah'ım edep ve haya ile, iman ve ahlakla, ibadet ve kulluk bilinciyle bizi sana layık kul eyle ya Rabbi. Hazreti Muhammed Mustafa'ya layık ümmet eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbel Alemin, ne olur bize bizden öncekilerin hata ve kusurlarını görüp onlardan uzak yaşamayı nasip eyle. Allah'ım bize bizden öncekilerin iyiliklerini, güzelliklerini, faziletlerini, komşuluklarını, güzel ahlaklarını görüp onları örnek almayı bize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım çoluğumuzu, çocuğumuzu, gençliğimizi, nesillerimizi bizden daha hayırlı, bizden daha salih ve saliha evlatlar eyle ya Rabbi. Allah'ım hastalarımıza şifa ver, ölmüşlerimize rahmet eyle. Şehitlerimiz vatan için, din için, millet için, memleket için, İslam için tarihler boyunca ve şu anda bugünlerde de can veren yavrularımıza sen rahmet eyle ya Rabbi. Ana babalarına, ailelerine, eşlerine, çocuklarına, komşularına, yakınlarına sabırlar ver ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, merhameti sonsuz Allah'ım, sana açıyoruz ellerimizi ya Rabbi. Senden başka gidecek yerimiz yok. Ne olur dünya işlerinde bizi harama yöneltme ya Rabbi. Günahı sevdirme ya Rabbi. Ahlaksızlıkla insanlara hem şahsımıza hem dinimize dil uzatılmasına bizi sebep kılma ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, memleketimizde de, İslam aleminde de hırsızlık, edepsizlik, yolsuzluk, zalimlik, merhametsizlik, geçimsizlik aldı başını gidiyor. İslam milletleri ne hale geldi ya Rabbi? Hazreti Muhammed'in ahlakı nerede? Bizim yaşantımız nerede? Allah'ım bu gidişin sonu büyük bir felaket, büyük bir hüsran, büyük bir bela ve musibet olabilir. Allah'ım başımıza geri dönüşü olmayan kötü bir musibet gelmeden tövbe nasip eyle. Yanlış yapanlarımızı vicdanlarına merhamet doldur ya Rabbi. Allah'ım şu kış gününde dağlarda, evlerde, sokaklarda, yollarda, şehirlerde aç ve susuz kalmış hayvanlara, sokak hayvanları başta olmak üzere bize emanet ettiğin o ağızsız, dilsiz, derdini anlatamayan aç, susuz canlılara Ya Rabbi bizi merhametli yardımcılar eyle.
Senin yarattığın bir hayvanın, bir canlının karnını doyurmayı, üşüyeni ısıtmayı ve Ya Rabbi korkanı sevindirmeyi bize nasip eyle. Ey güzel Allah'ım, küçücük bir kediyi bile başını okşasan kırk gün etrafından ayrılmıyor. Ya Rabbi, şu hayvanlara verdiğin sadakati, şu hayvanlara verdiğin sevgi ve merhamet karşısındaki minnet duygusunu bize de nasip eyle Ya Rabbi. Anasından babasından binlerce iyilik gördüğü halde anasına babasına eziyet eden, konu komşusuna akrabasına ilişkiyi kesen, Ya Rabbi kötü insanlardan etme bizi Ya Rabbi. Çocuklarımızı öyle yapma Ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, günaha tevbe ediyoruz. Hayatımız boyunca işlediğimiz hatalara, yediğimiz, içtiğimiz, içinde haram olan kötü işlerimize tevbe ediyoruz Ya Rabbi. Kalp kırmışsak, gönül yıkmışsak, can yakmışsak tevbe ediyoruz. Tevbelerimizi kabul eyle Ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. Hazreti Süleyman aleyhisselamı Ya Rabbi kudretle ve nimetle sen imtihan ettin. O imtihanı kazananlardandı. Bizi de açlığı da, kıtlığı da, varlığı da, bolluğu da verdiğinde verdiğin şeyin imtihanını kazanmayı bize nasip eyle. Amin, amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Birahmetike ya erhamer rahimin.